Trip nedir?
Ne o?
Trip.
Ben hiç bu konuda hiçbir fikrim.
Külot, silip değil mi evde?
Trip.
Silip. Külot, kısa külot.
Trip nedir?
Ben bilmiyorum.
Paçasız külot, silip. Benim bildiğim.
Peki baba, sana her programda sorduğumuz bir soru var, onu soracağım sana.
Ha. Söyle.
Kesinlikle affetmem dediğin şey ne?
<laughs> Affetmem dedi. <laughs> Affetmem dediğin mi?
Neyi affetmesin baba?
He?
Neyi affetmesin?
Yok yok dur dur. Elime bir karı geçerse affetmem vallahi. <laughs> Benim, benim, benim kale, karakterim değil ha baba. <laughs>
Baba başka bir şey sormayacağım sana.
Daha ne sorayım?
Çok te-
Ne sorayım la?
çok, çok teşekkür ederim.
He.
Katıldığın için sağ olasın babacığım.
Sağ ol canım sen de.
Sağ ol, eyvallah.
Sağ ol, sağ ol.
İyi akşamlar abicim.
İnşallah.
Askeri ücret ne kadar olmalı? Bence askerler her şeye layık. Askerlerimizin sayesinde ayaktayız. Asgari ücret bence altı yüz yedi yüz olmalı.
iki sıfır biter. iki sıfır sıfır. iki sıfır. iki sıfır diyorum. iki sıfır da. iki sıfır diyorum. iki sıfır diyorum. Gol yok, iki sıfır. sıfır.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir abi.
Yüz ölçümü olarak
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Rusya'ydı. Son bir soru daha soracağım. Kana kırmızı rengi veren madde.
Ne bileyim. Bayrak oğlum, Türk bayrağı olur olacak.
Çok
Çok büyük bir zevk. Nefes alıyorsam tek nedeni budur. Yaşamanın tek nedeni Fenerbahçe.
Formayı nasıl buldun?
Vallahi kaç gündür bulamadım, bugün burada buldum.
Beğendin mi?
Beğendim, çok beğendim. Özellikle bu beyazını çok beğendim.
Formayı nasıl buldun?
Vallahi kaç gündür bulamadım, bugün burada buldum.
Formayı nasıl buldun?
Vallahi kaç gündür bulamadım, bugün burada buldum.
Çocuklarınız internet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden okula gitmeden eğitim alabilirler mi?
Evet. Okula gitmeden eğitim alınır mı sucuk?
Neden?
E, e, laboratuvara girer güzelce, ondan sonra e, yenmeye başlar onunla. Laboratuvara girmeden sucuk olur mu? Karambola sucuk olmaz. Bizim sucuklarımız öyledir. Afyon sucukları. Hakiki e, bir laboratuvardan geçer, e, dana eti mi, eşek eti mi, sıpa eti mi, e, e, dana şey mi, kuzu, kuzu, e, keklik eti mi, ne etini bilemeyin. Şey, laboratuvardan geçmeden. Ya.
İçin.
U F O tarikatı vardı bir tane.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz o tarikat hakkında?
İyi.
İyi mi?
İyi iyi.
Neden?
Türkiye'de iyi eğitim görmüş bireyler neden Avrupa'ya gitmeyi tercih ediyor?
Ee, beyin göçü olarak düşünülüyor sanırım. Beyin göçü de benim bakış açıma göre eşleriyle anlaşamayan beylerin evini terk ederek il dışına ya da başka arkadaşların evlerine yerleşmesidir beyin göçü. Ben böyle düşünüyorum şahsen.
Sana göre beyin göçü gerçekten çok farklıymış.
Evet, beyin göçü budur. Sonuçta evde hanımı geliyor akşam işini yorgun yorgun eve geldiğinde bakıyor yemek yok. O bey ne yapar? Göç eder. Uzak
Hazır mısınız? Peki. Parmaklarınızı tam olarak temas ettiriyorsunuz. Metallerin üzerine.
Şey yetişmiyor ki.
Hayır, böyle yeterli.
Mesela böyle de olsun.
Hayır, gerek yok. Şöyle tutun hanımefendi. Siz temas ettirin parmaklarınızı. Parmaklarınızı temas ettiriyorsunuz. Şuraya metallerin üzerine efendim. Hazır mısınız?
Ha, böyle.
Böyle ve böyle.
Evet.
Bu şekilde, evet.
Çekmesin Ceylan benim.
Adınız, soyadınız?
Evet, Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Doğum tarihi.
Doğum yeriniz değil hanımefendi. Doğum tarihiniz.
Ya onu bilmiyorum da yirmi dokuz yaşındayım.
yetmiş üçte efendim.
Sen ona bakma, yalan söylüyorsun.
P T T'nin açılımını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
En son ne zaman mektup gönderdiniz?
P T T'ye mi?
Yani.
Bilmiyorum ki, hiç göndermedim.
Hayır, P T T değil, mektup gönderdiniz mi?
Yo.
Bunun nedeni neye bağlıyorsunuz? Neden, yani mektup yerine ne kullanıyorsunuz?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var. Hepsi var ya.
Hap var, ekstazi var.